Yani bugün nasıl geçti?
Oha. Bir şey olmadı, pek bir şey olmadı.
Aynen, nasıldı kampüs?
Kampüs mü? Normal önceki sefer geldiğimiz gibiydi.
Ya ulan önceki sefer yok burada. Sende bir ankastre oluşmuş ha video çekmeye çekmeye.
Ya normaldi işte ya. Bitki mitki vardı. Top mop oynadık.
Evet, bunu yalan.
Olmuyor.
Abi yakın çekme. Uzak çek.
Bediren çirkin mi çıktı?
Bedran zaten. <laughs>
Şaka şaka. Hemen serisinden son görüşlerini çünkü kampüsten çıktık.
Dünyanın en iyi okulu. Bizim okulu boş ver. Ben buraya geliyorum artık.
Sizin okulun ne olduğunu söyle de insanlar neyden vazgeçtiğini bilsin kanka.
Orta Doğu Teknik Üniversitesi.
Saçma.
Zaten ismine bak. Orta
Ya o ne la? Orta Doğu lan bir kere. Orta Doğu kadar salak bir yer var mı kanka? Şu an nasıl çekiyorum hiçbir fikrim yok. Nasıl açı?
Yatay geçiş çok iyi abi. Double chin değil, triple chin abi.
Aral, sana bir hediye teslimi yapmak istiyorum. Sana bir hediye aldım.
Bana niye abi?
Kameramanlık yapsın.
Hayır çünkü sen bunu özel olarak talep etmiştin benden abi.
Tesla ayna.
Aa, zımbık. Çiftlenbik.
Kamera nerede oğlum? Hayır hayır öyle değil.
Bittim çedene.
Ben... Kanka yani abi ben...
Tarihi Adıyaman kahvesi dosti.
Bir de adam set. Şu şey değil mi? Mickey Mouse'un Mickey Fare Evi'nin outro'sunda Goofy'nin dansı vardı ya. Hani
Ha, hot dog.
o değil mi o?
Hepsi mesela muhteşem bir maç izliyoruz.
Falan da. Bediren ayağını çek, ayağını böyle yere koy.
3, 2, lan.
Ya bak iş dediklerinde dedik oğlum. Başladı.
Gol. Eat that shit. Oy. Ortaya ortaya koy topu.
Oo. Bir dakika, ortadan başlamıyor mu? Ortadan başlıyor. Şut çektikten sonra ortadan başlıyor demek değil mi?
Hı? Ortadan başlıyor.
Ama şut çekti, o başladı.
Sarı kart.
O başladı.
Sarı kırmızı. Lan. 1, 2, 3. Sevinç.
2-1. Oo, savunma başladı. Oy 90'lı.
Oy oy oy.
Oğlum hile yapıyor lan.
Abi yapıyor zaten oğlum.
İntikam intikam. Beyler beyler hayır hayır. Hakem hakem hakem. İtiraz ediyorum, itiraz ediyorum. İtiraz ediyorum. Bakar mısın? Bakar mısın? Bakar mısın?
Öyle bir şey yapalım abi.
Ya öyle bir şey yok abi. Teknik faul.
What's up then? What up then? What up then?
Gel gel gel. Ara ara çekme. Ara. Oh. How is that can be 70?
Kitabın kötü oğlum çok değişik, çok farklı profil var.
Nerede yazıyor lan?
Bence al.
Ya şu.
17 Canadian fucking dollars, blood.
Arda Güler kitabı.
What the fuck is this shit, man?
Bunlar ne şu?
Are you mad, cuz?
Oğlum bu niye bu kadar yakın gösteriyor baksana 1x'te. Sanki ağzına sokmuşum gibi.
Oğlum profesyonel gamer YouTuber'sın, niye kamera alıyorsun?
Doğru diyorsun ya. Arkadaşlar bakın, salak salak insanların on binlerce, yüz binlerce abonesi var. Bakın ben de salak salak bir insanım. Benim de yüz binlerce abonem olması lazım. O yüzden şu abone ol.
Demek ki sen zekisin abi.
Oğlum bu benim vlog şarkım.
İşlenmiş et yeme.
Bak bak. Bak. Bir dakika bir şey diyeceğim.
İşlenmiş et yeme.
O zaman aşağıdan çeksene.
Şuradan şuradan.
Bak şimdi. Benim amcam, şu benim teyzem, tamam mı?
Kanka çıkar oradan. Evet.
Bak benim teyzem.
Siz Arap mısınız?
Tabii oğlum.
Hani Kürttünüz lan?
Oğlum ben Arap'ım lan. Bir daha gene adamı içeriği değiştireceğim.
Kanka böyle oyun oynuyormuş gibi yapıp bir anda video çeksem mesela.
Ya abi.
Ben video
Görüyorum zaten.
Hayır vallahi tamam.
çektim.
Biz mi çekiyor?
O zaman bir şey... O zaman sensin abi.
Ali gözü neden bu kadar güzel senin? Ya ne
Rolls Royce'a yazmışım lan.
Ne yazdın? Rolls Royce'a ne yazmış olabilirsin? <laughs> Helal olsun. <laughs> Tesla'ya ne yazdın?
Tesla.
Yo
Ha, hayır bunu video gör, ben yani göremiyorum.
<laughs> Niye hepsine iyi geceler dilemişsin oğlum?
Ama göstersene, ben göremiyorum.
Lan hepsine bir de sırayla GN yazmışsın. ODTÜ satranç topluluğu. Vay be. Ulan o satranç oynayalım diyorum, boş iş diyorsun. Sen ne salak adamsın. Ne dönek adamsın ya.
Satranç.
Sana
Adnan Şefik sıkıntı yok bence.
Oynamıyorum ki.
satranç öğreniyorum dedim. Bana dedin ki ne boş işlerle uğraşıyorsun.
Hayda ben satrancı ne zaman bıraktım? O da arkadaşım çok çok iyi oynuyor abi.
Ha.
<laughs> 2300 rating mi ne benim motivasyonum kayıt.
Bekle bekle, önce bir ifşa alayım adını. Bu kişi yazarsa bu kişi erkek. Profiline gir.
Namus biri.
Profiline gir. Profile tıkla.
Zaten erkek bu.
Bu aslında kız oldun sen.
Birader Sedef kim?
Ne sedef ya? Neyse boş ver. Yok ne diyorsun oğlum sen?
Yukarıda Snapchat'ten şey bildirim düştü.
Sen Snapchat mi kullanıyorsun?
Tabii oğlum.
Zaten kullanıyor musun abi?
Ne?
Bir şey göstereyim baksanıza be. Snapchat'im benim, kullanmıyorum da bak. Hiçbir şey yok.
O Anam kim? Anam kim?
Anam. Hayır.
Zibilyon video çekiyor.
Gel gel gel.
Yüzüne söylüyorum. Zibilyon video çekiyorsun. 249 abonem var.
50 videom var oğlum.
Abim sansürlerim.
Ya çekilsene bizi Allah.
Ben fotomontaj biliyorum.
Ben çocuk değilim.
Oğlum öleceksin öleceksin.
NPC de değilim.
Ne bu? Susu. Peki Aral, sana bir şey hatırlatıyor mu bu? İki vlogdan biri.
Ya da şöyle diyelim dostlar.
Ya
Ya da şaka.
da şey ya Saka, hani Saka değil.
Hani anladınız mı inceyi? Saka değil. Ya da şöyle diyebiliriz.
Nasıl diyebiliriz?
Saka.
Hı hı.
Bukayo Saka.
Aa, ya da şöyle diyebiliriz.
Arsenal.
Bukayo Saka, Okayo Saka.
İnci
Yani anladınız değil mi? Görüşürüz beyler.
Her şeyi bırakıp bu Yok ben.